Bir ara Yunus Divanı'nı çok okur, gizli gizli de ağlardım köşelerde. Yunus beni çok etkilerdi. Tam bir keramettir diyebilirim. Kimsenin haber vermiş olmasına imkan yok çünkü benden başkası bilmiyordu. Ehlullah'tan biri vesilesiz, sebepsiz birdenbire dedi ki o senin Yunus'un var ya, aşkta kaldı. Onun için o kadar konuşuyor.
Allah Allah.
Bak dedi, taptuktan çıt çıkıyor mu? Ne varsa taptuktadır oğlum <laughs> demişti bana. Öteki ehli temkin değil diye çok konuşur. İşte Mansur temkin makamını muhafaza edebilseydi bu kadar fitne çıkar mıydı?
Aynen.
Günün bakın koskoca bir edebiyat bina edildi üzerine.
Doğru.
Günümüze kadar.
Baktığınız zaman %5'i 10'u çıkıyor edebiyat.
Tabii. Evet evet, bunu yani tevil etmeyen kalmadı. Ağzından iki laf çıktı, dünya birbirine katıldı. Ehli temkin Allahu Teala'nın huzurunda tahammülü takınarak o coşkunluğu gizleyebilendir. Herkes açığa verir. Yani birine mesela bir şey verdiğiniz zaman bağırıp çağırırsa veyahut bir darbe gibi bağırıp çağıran mı daha makbuldur yoksa susup kabullenen mi? Allah indinde daha makbuldur. Ehli temkin budur. Ama Bayezid-i Bestami Hazretleri buyurur ki Allah ariflere sır tevdi etmiştir. Arif kullarına, sırrı ilahi. Aşıklara ise hub vermiştir, sevmek, muhabbet yeteneğini. Bu nedenle arif konuşursa helak olur. Aşık susarsa helak olur.
Hmm.
Arif konuşursa helak olur ne demek? Temkin makamını elde tutamıyor demektir. Temkin makamına zıt, orucu bozmuş olur. Onun susması lazım. Öteki ise diyor zaten susarsa tahammül edemez. Öteki susarsa helak olur. Aşıkla arif arasındaki fark budur.
Peki bülbül misali olan insanlar nasıl temkine ulaşır hocam?
İşte onlar aşık tavrındadır, şairlerdir. Söz imdi erdi sükuta diyor ya Şeyh Galip.
Nasıl geliniyor o seviyeye?
<laughs> Şimdi söz, nerede bunu söylüyor?
<laughs> Onu
Hüsnü aşkın en son beytidir.
artık bitirirken.
Tabii tabii. Hüsn'le aşk kavuştular birbirine, sevenle sevilen. Hüsn aşka dedi ki, sen yarını bir haber mi sandın? Yoksa seni terk eder mi sandın? Ondan sonra bir kısmı Farsçadır ya. İşte der ki, ikilik nazarı sendeydi, uzaklık senin vehmindeydi. O yüzden bu kadar ızdırap çektin. Yoksa ben seninleydim her an. Ben sana şah damarından yakındım, sen bilmiyordun. Söz imdi erdi sükuta. Sana şah damarından yakın olanı fark ettikten sonra artık ağız oynar mı? Artık kelama yer var mı? Dudaklar kilitlenir. Söz imdi erdi sükuta dediği budur. Bundan öteye sözle yol yoktur artık. Bundan ötesi artık bizim iki büklüm olup o kamaşma içinde istigrak alemine varmamız halidir ki buna temkin makamı denir.